Merhaba arkadaşlar, benim adım Fatih Erdaş. Şimdi işte bugün konumuz One Direction, yani One Direction her neyse. Şimdi bir kız vardı, Atarlı One Direction hayranı, Atarlı Ergen diye kayıtlanmış. Şimdi nasıl diyeyim size, biz şimdi onu dinleyeceğiz. Cevap vereceğim, izleyin. Bir saniye. Pardon arkadaşlar, şimdi başlatacağım.
Olarak video çektim. Neymiş? One Direction mıymış? Adını bilmiyor muymuş? One Direction bir kere sen onun tırnağı olamazsın abi.
Bir saniye. Dedi ya orada. Sen onun ne dedi? Sen onun tırnağı olamazsın abi dedi, değil mi? Zaten One Direction'ın tırnağı, bir saniye. Ben One Direction'ın tırnağı olmasaydım onlar top. Cinsleri belli değil. Ama en azından bana bakınca bu erkek mi kız mı diye sormuyorlar. Deyin 5 vakit namaz kılıyormuş. Ne 5 vakit namaz kılıyor? Geri zekalı. Nerede 5 vakit namaz kıldığını gördün lan onun? Bir saniye. Eğer o 5 vakit namaz kılsaydı o zaman niye burasında hacı işareti var? Onun cevabını versene hadi sen. Versene hadi, bunu da yalanla. Hadi bunu da yalanla. Hadi yiyorsa bunu da ya. AZ Directioner mıdır nedir? Devam ediyorum. Neyse cevabı her neyse devam. Tamam bir saniye. Durun arkadaşlar. Bakın yani şuna. Neymiş? Alay et sen, alay et. İyi bir şey alay et sen, alay et, alay et, alay et. Görürsün. Neymiş? Müslüm babası vermiş. Geri zekalı. Lan senin insanlar görse senin de kız mı erkek mi olduğun belli değil lan. Harbi diyorum belli değil lan. Belanı vermesin.
Ya senin daha kız mı erkek mi oldun belli değil. Diyelim Mert Can Bahar'a bakın. Bana bakın. Cinsini söyleyebiliyorsunuz, erkek. Buna bakınca bak kız diyorum. Ama kız mı erkek mi ne olduğu belli değil. Neyse devam ediyorum.
Bana buna lafım yok. Gayet diyorlar. Sana ne?
Ulan dediği lafa bak lan gerizekalının. Bütün antilerime. Ben de bütün direction'lara gönderirim bu videoyu. Kapak olsun. Şimdi. Yani demek istiyor ki biz ona gay deyince sen erkek mi oluyorsun diyor. Halbuki sen de erkek mi kız mı olduğun belli olmadığı için yani bize laf atma boş yere. Senin daha kız mı erkek mi ne cins olduğun belli değil. En azından bizim tipimizden bakınca görüyorlar yani ne cins olduğumuzu, merak etme, sana kimse karar veremiyor inan ki. Kızlar hariç seni herkes top görüyor. Devam edelim. AZ Directioner'a sesleniyorum. Ne diyorsun lan sen? Onları sen erkek sanıyorsan yani artık ben sana ne diyeyim? Justin Bieber saçlarını şöyle yapan bir mal. Yapmayayım onu taklidini şimdi. One Direction'dan plajda geliyor. You're a star. Mami. Bunu anasını satayım ya. Vallahi şarkılardan bıktırdılar beni hepsi. Yani bu kadar.
Adamlar
Bir saniye dur dur bak. En sona dediği adamın annelerine küfür ediyorsunuz. Lan gerizekalı. Sen One Direction niye dinliyorsun? Çünkü onun gibi cinsin belli olmadığı için. Onlar gay olduğu için insanlar nefret ediyor. Hadi şimdi görüşürüz. Burada mı AZ Directioner adlı kıza sesleniyorum. Bu videoyu izlesin.